Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlere yapmış olduğum ek gıda alışverişi hakkında bilgi vereceğim. Alışveriş yaparken neler aldım, nelere dikkat ettim bunları göreceksiniz. O zaman başlayalım. İlk başta cam rendeden başlamak istiyorum. Bu şekilde 10 TL'ye aldım bu ürünü. Cam rende diye geçiyor. Böyle tırtıklı. İkinci aldığım ürün bu şekilde bir ürün. Pişirme aparatı, buharlı pişirici. Her kaba uygun bir şekilde 50 TL'ye aldım bu ürünü de. Bu ürünlerin ikisini tercih etmemin sebebi doktorumuzla görüştüğümüzde ek gıda ile ilgili olarak ben öncelikle şunu söyledim. Philips'in bir ürünü var. Bu ürün hem aşağıda buhar yapıyor, yukarıda da böyle sıvı bir hale getiriyor. İyice rondodan geçiriyor. Ben bunu almak istedim. Bayağı fiyatlı da bir ürün. Ama yine de doktorumla görüşeyim dedim ve doktorumuz şu şekilde söyledi. Şu anda bu ürünü kullanan anneler kullanıyorlar. İyi, hoş, güzel. Ama sonrasında çocukları katı şeyler yemek istemiyor. Hep sıvı ürünler tüketmek istiyorlar. Bundan dolayı ben bunu önermiyorum dedi. Onun yerine cam rende al, buharlı pişirici al, bunlar da pişir ve birazcık pütürlü hale getir dedi. Zaten ek gıdada 6. ay tadım ayı, 7. ay yemek yeme ayı olarak ifade edildi bana. Ve 7. aydan itibaren de kesinlikle blender çocuğu olmasın çocuğun dedi. Birazcık pütürlü olarak yemeklerini yedir dedi. Bundan dolayı bu ürünü tercih etmedim. Bu ikisini aldım. Fiyatlarını da söylemiştim zaten. Daha sonra kaşıklarımdan bahsedeyim. Bunları Ceylin'e hamileyken almıştım. Belirteyim. Baby Jam olanları, yani şu ikisini şöyle. Bunları almıştım hamileyken. Daha sonra iki tane de şöyle bir şey aldım. %100 silikon diye geçiyor zaten bunlar. Mama Jo'nun ürünleri. Bir tane, yani ikisini beraber almıştım. Kabıyla beraber geldi. Aynı zamanda V-Baby'nin böyle bir kaşık kutusunu aldım. Sonra çorba için böyle bir ürün aldım. Bebedor'un bir ürünü bu. Bu şekilde kaşıklı bir ürün. Kapaklı aynı zamanda. Ve en güzel yanı da mama sandalyesi gibi alanlara bunu yapıştırıyorsun ve çocuk hiçbir şekilde çıkaramıyor. Bunu çorba için, sıvı ürünler için aldım. Meşhur, zaten herkes biliyordur. Biraz fiyatlı bir ürün ama bu da yapışkanlı bir ürün. Ben bu çocuğun kendi kendine yiyebileceği blw diyorlardı sanırım. Bu yöntemi kullanmak istiyorum. Deneyeceğim. İnşallah amacıma ulaşırım.
O yöntemde de bu tarz ürünler gerekli. Yapıştırıyorsun mama sandalyesine, çocuk yarısını yiyor, yarısını döküyor ama kendisi yiyor. Bunu amaçlıyorum, inşallah olur. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. OIOI'nin bir ürünü bu. Daha sonra önlüklerimize geçelim. Bu önlükleri bu şekilde iki tane çok yumuşak, incecik, silikon iki tane böyle bir önlük aldım ilk zamanlar için. Ardından bunu aldım. Şöyle çıtlı. Şuraya döküyor döktüklerini. Ve bir de Fisher Price'in böyle bir ürününü aldım. Böyle. Bu da kumaş. Şöyle kalitesini görün. Ben aslında bir tık daha kalın olur diye düşünmüştüm ama gayet ince bir ürün. Ama bunu neden tercih ettim? Çünkü bu yüzden. Lastikli olduğu için. Diğer kollu ürünlerin hepsi lastiksiz ve çocuğun buradan şıp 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 geçiyor. Ama bunu özellikle araştırdım ve aldım. Yine bu da yapışkanlı bir ürün. Bunlar mama için kullandığımız önlüklerimiz. Ardından başka ne aldım bakalım. Baby Jam'in iki tane termosunu aldım. 7 saate kadar termos etkili diye okudum yorumlarda ve gerçekten de doğru. Bu ürünleri iki tane niye aldım? Birini sıcak birini soğuk diye düşündüm hani. Şimdiden ben bunu kullanıyorum. Mama veya işte sütüm falan hani ısıtıyorum. İçine koyuyorum bir yere gittiğim zaman, bahçeye falan gittiğimizde koyuyorum. Gerçekten de uzun süre suyu, sütü muhafaza ediyor sıcak bir şekilde. Aynı şekilde soğuk kısmı da çalışıyordur. Büyük ihtimal denemedim. Ama bunları kullanıyorum ve gerçekten de denildiği gibi Baby Jam'in bu ürünü çok kullanışlı bir ürün. Tanesi 80 TL. Şeylerin bu arada söylemeyi unuttum. Tekrar geri dönelim. Bunu 50 TL'ye almıştım. Bunu da 90 TL'ye almıştım. Sonra bunu 15 TL'ye almıştım. Bunu da indirim vardı. 19 TL normalde 15 TL'ye aldım. 14.99 gibi bir fiyata almıştım. Sonra Philips Avent'ın bir suluğu, alıştırma suluğu diye geçiyor. Böyle damaklı bir suluk. Gerçekten de hani korktum acaba damlatıyor mudur diye ama hiçbir şekilde damlatmıyor. Bunu aldım. Sonra artık Ceylin büyüyor malum. Bir tane de Philips Avent'in gene böyle bir biberonunu aldım ve bu biberonlardan hani doğduğundan beri kullanıyorum. Çok memnunum. Gerçekten damlatmıyor hiçbir şekilde ve Anne memesi gibi ucu olduğundan dolayı ürün Ceylin her şekilde kullandı. Yani asla hani ben bunu kabul etmiyorum demedi. Mamada da, sütte de, suda da çok şükür. Gerçi başlarda biraz reddetti. Hani mamayı reddetti ama daha sonra alıştıra alıştıra hallettik o işi de. Bunu ne kadar almıştım? 59 TL'ye aldım. Hep söylemeyi unutuyorum. Bunu 49 TL'ye aldım. Bir de böyle bir meyve süzgeci mi diyorlar buna? Ne diyorlardı ya? Unuttum. Böyle Fisher Price'in bir ürününü aldım. Bunu neden Fisher Price seçtim? Çünkü diğer bu meyve süzgeçlerine nazaran daha büyük. Büyük olduğundan dolayı bunu tercih ettim. Burada bir kapağı var. Bu kapağını çıkartıyorsun. İçine meyveyi koyuyorsun ve çocuğun eline veriyorsun. O da şapırtata şapırtata yiyor. Böyle bir ürün. Dediğim gibi büyük olduğu için tercih ettim. Bunu 30 TL'ye falan almıştım sanırım. Ben hani mama da o kullandığım zamanlar oluyor. Dışarıya çıktığımız zamanlarda hani genelde süt veriyorum ama uygun olmadığım zamanlarda mama kullanıyorum. Ben mama kabı için aslında şöyle iki tane. Bunların ikisini 101'den almıştım. 2,5 liraydı sanırım tanesi. Yanlış olmasın tam hatırlamıyorum ama o civarda, çok pahalı değil. Cam kap ikisini almıştım. Ama daha henüz kullanmak nasip olmadı bunları. Ceylin'e hamileyken aldığım bu kapları kullanıyorum. Hem ısıtıcıda istediğin gibi koyuyorsun, dolaba istediğin gibi koyuyorsun. Sonra sterilizasyona giriyor, istediğin gibi orada da kaynatabiliyorsun. 180 miydi? Evet, 180 cc'lik bir ürün. Üzerine gördüğünüz gibi şurada görünüyorsa eğer tarihini yazmıştım zaten sütün. Ama şu an hani sütümü direkt Ceylin emiyor zaten. Onun yerine mama falan kullanıyorum. Bu da mamadan bir tane kaptı. Bunları kullanıyorum. Beşli bir kaptı bu. Zamanında işte Ceylin'e hamileyken geçen sene almıştım. 50 TL civarındaydı. 5 taneydi. Gelelim böyle bir tane Ikea'dan. Kaç tane varmış içinde? 30 tane varmış. Hatta bir tane de açayım. Hiç açmamışım. Bunu Ceylin'e hamileyken almıştım. Mavi aldım. Nedense hep erkek çocuğum olacak diye düşünüyordum ama <laughs> kızım oldu. İyi ki de olmuş. Öyle bir şey almıştım. Onun fiyatını hatırlamıyorum. Bir de böyle tek kullanımlık servis altlığı aldım. Bunu ilk defa açacağım. Yapışkanlı olduğundan dolayı ve indirimde olduğundan dolayı almıştım. Baby Plus'ın, sanırım Baby and Plus diye okunuyor. Şöyle bir ürün. Şöyle göstereyim. Bakayım yapışkanları neredeymiş. Sanırım şunlar yapışıyor. Evet, buradan. Bir altından bir üstünden mama sandalyesine yapıştırıyorsun. Tatlı tatlı bebişini karnını doyuruyorsun.
Yine şöyle bir ürünüm var. Bunu Paşabahçe'den almıştım. Kendi Paşabahçe'nin mağazasından. Zaten bunlar çok meşhur. Böyle bir süt kabı, yumurtalı, mama kabı. Bir de böyle tabağı var. Böyle bir set almıştım. Yani kız da kullanabilir, erkek de kullanabilir diye düşünüp de almıştım hamileyken. Mavili, kırmızılı. Bir de büyüdüğü zaman, daha da büyüdüğü zaman inşallah kullanacağı böyle üçlü bir takım aldım. Bunu da açalım hatta. Şöyle orijinali. Ama şöyle de çıkarabilirsem inşallah. Evet, çıkardım. Böyle bir ürün. Bunu tabağa koyuyorsun. Tabak diyorum ya, mama sandalyesine koyuyorsun. Ben çok büyük, bayağı büyüdüğü zamanlar için bunlar. Şimdilik neydi onun adı? Kaşıklarımızı kullanacağız da. Bir de sondan bir önce ürünüm. Bebeğimin beslenme kitabı diye 5-24 ay beslenme planı ve yemek tarifleri diye bir kitap aldım. Remzi Kitap Evi'ne ait, Sibel Güngör ve Doktor Gülnihal Şarman'a ait. Neden böyle bir kitap tercih ettim? Zaten kendileri de anne olan bir yazar. Bu şekilde ek besinlere başlarken ay ay ayırmış. Hani yaz meyveleri nedir, kış meyveleri nedir? Burada çocukların resimlerini koymuş. Tarifler, en güzel yanı tariflerin olması bu şekilde. Henüz bu kitabı açıkçası tam inceleme fırsatım olmadı ama içeriğini tam olarak biliyorum. Bunda hepsi buradan almıştım. Bir kuponum vardı. 50 TL civarında bu kitap. Kuponum vardı. Ücretsize geldi. Onu da belirteyim. Çok kullanır mıyım bilmiyorum ama dediğim gibi ücretsiz <laughs> bir şekilde aldım. Ve son olarak mama sandalyesine geçelim.
Merhabalar.
Bugün sizlere Ceylin'e aldığımız mama sandalyesini tanıtacağız. Kendisinin adı Kiwi. Markası, ürün böyle bir ürün. Modeli de Koala Plus. Sendeyiz. <laughs>
Önce bir ayaklarını bir açalım. Bir gerdirelim şöyle. Ne kadar açılabiliyor. Bir görelim. Şöyle. Gayet geniş. Gayet rahat. Öncelikle şunu bir tepsi çıkabiliyor. Tekrar istediğimiz gibi takabiliyoruz.
Ve tepsinin de kademe ayarları var.
Tabii ki de şu an mesela bir kademe, şu an bir kademe, şu en son kademe.
Evet.
Tepside şöyle bir özellik var. Şu üzerindeki Zeynep bayıldı buna.
Ki en en güzellerinden bir tanesi.
Bu da yemeğini yedi mesela ya. Hiç bulaşık yıkama derdi olmadan bunu hanımefendi çıkaracakmış şöyle.
<laughs>
Şöyle çıkaracakmış. Hop çöpe dökecek, silip geçecek. Burası tertemiz kalacak.
Aynen. Bu şekilde.
Amaç buymuş. Biz de iyi dedik, ne diyelim.
Başka hangi özellikleri var?
Oturduğunda mesela biz sandalyeye oturduk. Diyelim Ceylin bize şey geldi. Yüksekte kaldı. Şöyle şeyleri var.
6 kademe.
Kademe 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 aşağı iniyor. Kaç? 4 kademe miydi?
6.
6 kademe.
6 kademe aşağı inip yukarı çıkabiliyor.
Şu en altta. İşte şu bir üstü, bir üstü, bir üstü derken en üste kadar çıkabiliyor.
En üst böyle.
Duruma göre ayarlayabiliyoruz. Şu şöyle bir yatay şöyle.
Evet, bu yatma.
İşte
Bu yaslanma. Bu da oturma pozisyonu. 3 kademe.
kemerlerimiz de gayet sağlam. Şu araba kemerleri gibi.
Evet. Ceylin sökemedi yani. <laughs>
Sen ne sökememişsin bugün, uğraşmışsın sen.
Öğreneyim diyorum artık. Ama kolay bir şey yok açıkçası.
Neyse bunu sonra bakarız.
Kumaşı da çok güzel. Yumuşacık. Deri gibi duruyor ama deri değil. Yani terletmez.
Şurada ayaklığı var. Sökülüp takılabiliyor rahatça.
Şu şekilde
Şurası. Hatta bunun da şey var. Mesela istersek şöyle dik de durabiliyor.
çıkartabiliyorsun.
Bacaklarını uzatabiliyor.
Evet.
İstersek bunu tamamen çıkartabiliyoruz.
Bunu komple çıkarabiliyor muyuz? Evet. Bu da komple çıkıp yıkanabiliyor.
Aynen şu arkadan çıkabilir şuradan. Şöyle kaldırırsak çıkar.
Evet. Bir de tekerlekleri var.
Tabii yürüyen aksamlı arkadaş.
Yani aslında halıda çok aşırı gitmiyor.
Yok, halıda gitmiyor. Biraz beton olması lazım.
Aynen, parkede, betonda anca gidiyor.
Öbür tarafında. Şurada.
Evet. Başta tekerlekli deyince korkmuştum ama kaldığı yerde kalıyor yani, öyle sıkıntı olmuyor.
Tabii şey değil. Bir şeyde işte betonda ya da ne bileyim parkenin üzerinde hafif kendine doğru çekmek için falan.
Evet,
He, şunlar var. Şunları unuttuk.
evet onlar.
Kollukları bile inip kalkabiliyor yani. <laughs> Bunu indir, bunu kaldır.
<laughs> Aynen. En güzel yanı da hani bu şekilde kalmıyor. Topladığında bir topla, dümdüz yap. Arkadan şu kırmızılardan basıyorsun. Şöyle. Ve
Şunları da şöyle kaldırdıktan sonra bu kadar.
yer kaplamıyor. Bu kadar.
Duvara da yaslarsın, dayarsın, nereye koyacaksın?
Yo, birazcık şöyle aç bu tarafa doğru ayağını.
Ayaklarını bu tarafa doğru diyorsun.
Yani işte bu kadar.
Şöyle.
Sıkıştır. Tekrar edeyim. Yani biz gerçekten çok memnun kalacağımızı düşünüyoruz. Kiwi markası modeli Koala Plus önerebiliriz.
Koala Plus, aynen.
Bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğendiğiniz videoları likelamayı, Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Güle güle.